Diyarbakır'da elli bin Türk Lirası değerindeki motosikletin çalınma anı kameraya yansıdı. Diyarbakır'da kurye görevi yaparak geçimini sağlayan Abdulhamit Demir'in gece park ettiği motosikleti çalındı. İşe gidemeyen mağdur yetkililerden yardım istedi. Hırsızlık anı kameralara yansıdı. Olay, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Bağcılar Mahallesi bin yüz otuz yedinci Sokakta bulunana bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgilere göre elli bin Türk Lirası değerindeki motosikletiyle kuryelik yapan Abdulhamit Demir, on iki Mart günü motosikletini park ettiği yerde sabah geldiğinde bulamadı. Kamera kayıtlarını inceleyen Demir, çalındığını anlayınca güvenlik güçlerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler görüntüleri incelerken altı gündür motosikleti olmadığı için işe gidemeyen Demir yetkililerden yardım isteyerek motosikletine kavuşacağı günü beklediğini belirtti. Demir, akşam yirmi iki sıfır sıfır sıraları işyerinden eve geldik. Motosikleti siteye park ettik, sabah geldiğimizde yerinde bulamadık. Motosikletimizi çalmışlar, bunun üzerine polisi aradık, beş gün geçmesine rağmen hala motosikletten haber yok. Gece saat sıfır iki kırk dokuzda çalınmış değeri elli bin Türk Lirası, iş yerinde kurye olarak kullanıyorduk. Şu an motosikletimiz olmadığı için çalışamıyor ve mağduruz. Tüm kamera kayıtlarında şahıs belli, en kısa zamanda motosikletimize kavuşmayı bekliyoruz. Şikayetçi olduk, dedi.